Benim adım Onur.
Benim adım Ege.
Bugün sizlerle bir deney yapacağız.
Deneyimizin adı boraksla kristal yapma.
Gerekli malzemeler: üç bardak sıcak su, boraks, ip, kavanoz ve tüylü tel.
Kaynar suyu koyarken bir büyüğünüzden yardım isteyin. Sıcak suyumuz da geldiğine göre artık başlayabiliriz.
İlk olarak kavanoza üç bardak kaynar suyu boşaltın. Kaynar sularımızı boşalttıktan sonra dokuz yemek kaşığı boraksı kaynar suya ekleyin ve eriyene kadar iyice karıştırın.
Eğer kristalinizin renkli olmasını istiyorsanız istediğiniz renkten gıda boyası katabilirsiniz. Tüylü tele istediğiniz şekli verdikten sonra bir iple bağlayın.
Biz kalem kullandık. Hazırladığımız karışımın kapağını kapatarak yirmi dört saat bekliyoruz. yirmi dört saat beklettiğimiz deneyde bakalım kristalimiz olmuş mu?
Şimdi kuruyana kadar kristallerimizi bekletiyoruz. Siz de bu deneyi evde rahatlıkla yapabilirsiniz.
Videoyu beğendiyseniz videonun altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.